4 ayda derece giriyorum, gün 28. Bugün 7,5 saatlik bir çalışma. Gayet tatmin edici. Yarın bunu 8-9 yapmayı hedefliyorum tabii ki de. Fiziği başlıyorum anlatmaya. Fizikte çok bir şey yapmadım. Sadece şu iki sayfa soru çözüm. Bana VIP fizik neden diye soran olmuştu. Arkadaşlar, diğer iki tane daha hoca var. Çok güzel. Altun Güneş ve Özcan Aykın. Ben VIP fizikten ilerliyorum. Bunun sebebi buradaki aslında konular biraz daha en baştan alıyor. En baştan alması benim için şöyle avantajlı oluyor. Ben kolay olan, kolay olduğunu söylediği yerleri anlatırken biraz mola vermiş gibi oluyorum aslında ders çalışırken. Bu da bana gayet iyi oluyor ve anlamadığım bir yer oldu diyelim. En basitinden aldığı için anlama kabiliyetim tabii ki de daha çok artıyor. Bu sayfa, bu sayfa, bu sayfa ve bu sayfanın bu tarafı. Burayı bitirdik. Şimdi geliyoruz günlük TYT fen denememize. Bugün kaça kaç yapmışım? 12 dakika, 11 doğru 3 yanlış. Yani iyiliği kötülüğü tartışılır. Kötü bence. 14 soru işaretlemişim potansiyel olarak. AYT matematiğe geldiğimizde AYT matematikte artık parabolü bitirdim. Bu sayfa, bu sayfa, bu sayfa ve burada bir tane soru. Bitti çok şükür. Beynimi tabii ki de kitabın arasına koyup kapattım. Aynı şimdi olduğu gibi. Kimyaya geldiğimizde, kimyada bildiğiniz gibi temel kanunlar işlemiştim. Hemen dedim arkasına sorusunu çözeyim. Bu sayfada full çektim. Bu sayfada bilinmeyenler vardı. Onları da hallettim. Anlamadığım konu tarafı vardı. Bu sayfada da yaptım. Bu sorunun cevabını işaretlememişim. Ceyhan doğru. TYT 2022'de çıkan bir soru. Gayet güzel bir soruydu. Beğendim tabii ki de. Bunu da geçiyoruz. Bugün yaptığım şey omurgalılardı. Balıklar, kurbağa, sürüngenler, kuşlar, memeliler diye geçti. Bu da çok güzeldi. Çok basit gelmeye başladı artık bu saatten sonra çalıştığım konular. Bilmiyorum, herhalde en zor kısımlar en baştan başlamaktır herhalde. Veya öyledir. En baştan zor bir başlangıç yaptık. Zor olan yerleri yaptık. Kolay olan yerlerdeymişiz gibi hissettiriyor bana biraz da. AYT bana zor gelmiyor nedense. Belki de TYT'yi sağlam bir şekilde götürdüğümü düşündüğüm içindir. Bugün AYT biyolojide burun ve dil tatmayı yaptım. Dediğim gibi TYT'de aslında biraz daha temelini sağlam olarak götürdüğünde AYT'de zorlanmadan bazı şeyler yapabiliyorsun. En basit örneğini şöyle söyleyeyim. TYT fizikte aslında biraz matematiğini iyi, iyi ilerlettim. Çok fazla soru yapamıyorum belki.
Şey anlamda yani. Soruyu yapıyorum. Yanlış çıkıyor. Yanlış çıkması benim için hiçbir zaman sorun değil. Yanlış çıktığı zaman doğrusunu öğrendiğimde artık sınava yakın bir dönemde 7'de 7 yapabileceğimi biliyorum. İnanıyorum da buna. Bu yüzden siz de TYT'ye sağlam bir şekilde başladıysanız veya sağlam bir şekilde devam ettiriyorsanız emin olun AYT'de güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz siz. Ama AYT'yi başlamadım, yapamıyorum diyorsanız Telegram grubunda birisi söylemişti bunu. Hangi kaynağı önerirsiniz gibisinden. TYT'n sağlam olsun. Nereden gitmek istiyorsan gidebilirsin. Hiçbir şekilde bir problem teşkil etmiyor bu. Allah'a emanetsiniz.